Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> yeni oynayan gözler ve oynayan ağız yüzü nasıl alınır onu göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir güncelleme olmuş. Gördüğünüz gibi şurada iki arkadaş da o yüzü takmış. Şimdi arkadaşlar, şimdi onları nasıl alındığını göstereceğim. İlk şuradan Avatar Shop'a giriyoruz. Ondan sonra şurada Hayat kısmı var. Ondan sonra şurada da tekrar Hayat'a tıklıyoruz. Ve burada üçü de gözüküyor arkadaşlar. Bunların üçü de bedava. Gördüğünüz gibi şurada Man Face var. Onu almayacağım. Ben onu sevmiyorum çünkü. Şunu alalım. Zaten ben almıştım arkadaşlar. Hemen girelim avatarımıza. Evet. Hemen neredeydi o ya? Bir dakika. Herhalde şuralarda bir yerdeydi. Yok, burada değil. Hayır, burada herhalde. Yok, burada da değil. Değil. Burada da değil. Ha, burada. Burada arkadaşlar. Evet, tıklıyorum. Ve şimdi bir oyuna gireceğiz. Ondan sonra nasıl olduğuna bakacağız. Evet, taktım gördüğünüz gibi. Ama böyle şurası boşluk kalmış. Orayı düzeltselerdi keşke. Neyse, yüzün hareket etmesi bizim için önemli. Şimdi bakalım. Bu arada videoyu durdurma şeyim yok OBS'de. Onu sonra çok tekrar çözeceğim onu. Sonra çözeriz. Arkadaşlar, siz ileri sarabilirsiniz isterseniz. Zaten kısa bir video olacak. Bakalım şimdi hangi oyuna girelim. Brookhaven'de güncelleme vardı ya. Han kanalı 2'de 1 gösteriyordu. Ona bir bakayım. Bakayım. Zaten şuralarda gösteriyordu. Niye yazdım ki? Neyse. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi umarım bu tırlar premiumludur. Kilitli olanlardan biri değildir. Bir deneyelim. Bir deneyelim. Çok merak ediyorum. Hiç girmedim bu arada. Sizinle beraber gireceğim şimdi. Bu arada bu güncelleme hakkında nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Zaten yazanlarınız hiç olmuyor. Hiç yazan olmuyor. Boş verin, yazmayın zaten. Yazmıyorsunuz. Bug'a girmedim. Bug'a girdim zannettim. Az önce boştu kafamın içi. Neyse. Evet. Güncellemelere bir bakalım.
Pek bir değişiklik yok sanki. Arabalara bakalım bakalım buralarda mı? Aa, umarım buradadır ya. Aa, burada burada, yes. Oh be oğlum, korktum. Ama bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu premium değil. Arkadaşlar, premium değil. Bir şey diyeceğim, alabilirsiniz. Aha, bunu ben alamıyorum. Ben bunu almadım çünkü. O beleş değil. Şu beleş, hatta tüm herkes için beleş. Şu ne? Bakayım. Kapağı mı açıyor? Ne yapıyor? Ne ki? He, bak arkadaşlar şunu koyuyormuş. Şunu koyuyormuş, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi arkasını açalım. Oy, arkası şekil açılıyor yalnız. Ay abi, bunu niye premium yapmadınız? Bu adamların Wolf Park'ın premiumlu yapması lazımdı. Neyse, bir sürelim. Bakalım. Buna geri gitmek yalnız biraz zor olacak kesin. Şöyle git. Aha. Aha, şunu denemek istiyorum. Ateş yakınca şuradan ateş sıkacak mı acaba? Ya uf ya. Şuradan çıksaydı bari. Ne sesi nasılmış bir ona bakalım. Sesi açalım şimdi. Yani sesi açıkmış zaten. Evet, bakalım. Şuradan bakalım. Ha. Abi böyle ses yok. Tırların sesini ve ateşi şuraya şey yapsanız daha güzel olurdu. Ama şundan kesin vardır bu arada, şuradan. Bilmiyorum onu ya. Neyse. Orada tır güzel olmuş ya. Bayağı güzel olmuş. Ama bak geri dönmek böyle sıkıntılı. İşte dediğim gibi geri, geri dönmek böyle sıkıntılı. Aa, o nasıl bıraktı? Şöyle herhalde. Şuraya tıklayacağız. Şuradan bineceğiz ve gideceğiz. Tamam, tekrar geleceğiz. Şuraya tıklayacağız. Abi efsane ya. Tırı bayağı iyi yapmış ya. Çok iyi yapmış. Öyle iyi yapmış ki. Dur bakayım, bir hızını ayarlayalım. Arkadaşı bindirdik. Geri indi. Bari içine binseydin kardeşim. Evet, hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor. Çarpmadan şuraya çıkar. Bir de bak yamulup düşüyormuş. Ah. Oy. Bu arada bunda çok iyi roleplay yapılır ha, haberiniz olsun. Eşyalardan bir şey gelmiş mi? Şu gelmiş. Ne bu? Ne bu? Bir dakika. Şu ne?
Bir şey değil ya ama yeni gelmiş. Belki önceden de gelmiş olabilir. Ben kaç gündür... Oy, bu ne? Ha, olta. Ben silah zannettim böyle gösterince. Bakalım başka yemeklerden bir şey var mı? Bu vardı sanki, bilmiyorum. Ama başka bir şey yok. Tamam. Kıyafetlerden bir şeyler var mı? Sanki var gibi gibi. Bu var mıydı? Bilmiyorum, sanki bu yoktu. Bir de şunların dördü yok. Vardı ya, şu vardı gibi. Neyse. Güncelleme bayağı iyi olmuş. Efsane iyi olmuş. Tır yazalım. Başka ne yazacağız artık? Neyse. Aa, olmadı, kabul etmedi. Bir dakika. Tır oldu, tamam. Kapıyı şuradan açamıyor muyuz? Daha iyi olurdu oradan açsak. Bakayım içine şöyle iç görünümü. Güzel iç görünüm. Arkadaşlar bu geldiğine göre, bu tır geldiğine göre umarız ki roleplay yaparım ben bu şeyde arkadaşlar. Tırla beraber yaparım. Zaten güncelleme bayağı iyi olmuş. Başka yenilikler var mı onu bilmiyorum. Hangi kanal video çekmişti arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Zaten şu yat güncellemesini size gösterdim. Bu ev vardı. Siz de bakabilirsiniz. Dur. Bir dakika, evler geldi. Evler geldi mi? Evler geldi mi ona bakacağım. Hazır ev demişken bir bakalım. Evet, şuradan bakalım. Allah, tır yamuldu. Ha, tamam. Evler gelmiş mi? Yeni ev var mı? Yeni ev yok bence ya. Yok yok. Aynen yok. Yok. Ne yaptı lan bu? Neyse. Evet. Yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse. Bir yüz vardı, onu deneyelim. Gelmedi. Bir dakika, reset çekersek belki olur. Of, çok ses çıktı. Bir dakika. Ha, tamam. Hoparlörden ayarlıyorum sesi. Niye gelmedi? Bir dakika. Gelecek herhalde bu sefer. Yok, gelmiyor. Bir dakika, başka oyuna girek. Başka oyuna girelim. Buradan bir oyun seçelim, boş vererek. Şunu seçelim. Şu oyun güzel. Bu oyun bayağı güzel. Umarım bu oyunda emotlar vardır. Bu arada arkadaşlar mikrofon aldıysanız belki yüz oynayabilir. Ben almadığım için oynayamayabilir arkadaşlar. Ama chat'e yazarsınız belki olur, onu da bilmiyorum. Emotları da deneriz belki. Oradan oluyor. Ben denedim.
Oğlum. Bir dakika, var mı? E-dans, bir dakika. Yazamıyorum bir şey. Ha. E-dans nasıl yazılıyordu ya? Ha, şöyle mi? Oynamıyor ama böyle olmaz ki. Böyle oyun olmaz. Yani başka oyuna girelim. Arkadaşlar sizi yordum biliyorum ama böyle normal oyunlar yok. <clears throat> Evet, başka ne var? Neye girelim? Ben en son neye girmiştim şeye bakmak için? Driving Empire'a girmiştim. Girelim hemen. Bu arada arkadaşlar Driving Empire'lar çekeriz belki. Belki de çekeriz ya. Çekeriz. Şu an benim McLaren'im var. 360 basıyor nitro'yla 380'e geliyor. İyi yani. Ama kötü McLaren'dan. Kötü derken yani işte şey, ama neyse boş verin, anladınız siz. Sesi kısalım şuradan. Evet, girdik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırsanız bir tane şuradan oynuyor gördüğünüz gibi. Ağzı açılıyor. Bak dili gördün mü? Dili gördün mü? Bak dili gözüküyor. Dili şuradan gözüküyor bak. Dili gözüküyor. Oynuyor. Güzel ya. Bayağı iyi oynuyor. Oynuyor yani, güzel. Güzel değil mi? Yani güzel. Bayağı oynuyor. Şuna bakayım. Buna ağzı oynamıyor da şey, ağzı oynuyor da şey ağzını açmıyor. Şuna. Şuna. Ha bak bunda herhalde şey o dişlerini gösteriyor böyle. Başka ne var? Başka bir şey yok arkadaşlar. Çete bir şey gelince. Onda da bir şey olmuyor. Dur bakayım. Yanlış bir SG SG yazmışım o yüzden. Neyse. Aras yazalım. Bu arada Aras'ın kanalına abone olun. Güzel güzel videoları çekiyor. Bir kere şey Asil'le ilgili video çekmiştik. Hani 3800 izlenmiş. Çok teşekkür ederim. 2800 mü öyle bir şeydi. Çok teşekkürler. İzlediğiniz için. Teşekkür ederim. Videoda istediğiniz çekmiştim.
Şimdi indim. Drift yapıyoruz ya. Bu oyunun 2026'ya size 26 bin bu arabayı veriyor. Ya da 24 bin, bilmiyorum. Elektrikli araba, bunu biliyorsunuzdur. Hiç ses çıkarmıyor. O neydi? Bir şey kırdık. Üzgünüm Driving Empire Pro'su. Ses çıkarmıyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün de güzel videolar çektik. Bay bay. Abone olun.